Arkadaşlar şimdi sihirli geçidi deneyeceğiz. Oo, gerçekten de açıldı arkadaşlar. Çağıracağım. Merhaba ikizim. Merhaba ikizim. Ve şimdi sıra geldi görünmezlik sihrine. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? <laughs> Bakalım sihirli tokam nerede? Buldum seni. Arkadaşlar bu benim sihirli tokam. Sihirli toka beni çok çok sıcak bir yerlere götür. Of ya, bu kadar da sıcak istememiştim.
Nereye geldim ben böyle? Burası da neresi? Siren annem nerede? Nerede kaldı?
İrem, Kerem, ne yapıyordunuz aşağıda?
Telefon oynuyordu.
Oyun oynadık.
Oyun mu oynuyordunuz?
Seren oyunu
İrem, ödevlerini yaptın mı?
yaptım.
Kerem, yemek yedin mi?
Yaptım. Çok ödevlerim vardı. Yaptım onu.
Yapabildin mi hepsini?
Hı?
Tamam, hadi oyun oynamaya gidin, devam edin.
Kerem, benim duyduğum sesi sen de duydun mu?
Evet abla, ben de duydum.
Kerem, ses oturma odasından geliyor.
Hadi gel bakalım. Abla benim gördüğümü görüyor musun?
Görüyorum Kerem ama birazcık küçük. Bu siren kafa.
Eyvah, buraya geliyor.
Kerem bize gelmeye başladı, çabuk.
Durun, kaçmayın. Korkmayın benden.
Hadi gel koşalım. Kerem saklanmamız lazım. Hadi gel saklanalım.
Burada bizi bulamaz. Korkuyorum abla.
Sessiz ol.
Nerede bunlar? Nereye gittiler?
Kerem buraya doğru geliyor.
Kerem buraya doğru geliyor. Kerem, Siren Kafa gördü bizi. Hadi çıkalım. Kerem, hadi görünmez olalım.
Yine korktular benden. Ben ne yapacağım şimdi? Anne, Siren anne kurtar beni.
Kerem, bu Siren Kafa'nın çocuğu galiba oyundan çıkmış. Hadi konuşalım onunla. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, neden kaçıyorsunuz ki benden? Ben size hiçbir şey yapmayacağım ki.
Normalde herkes Siren Kafa'dan korkar. Çünkü oyunda hep bizi kovalıyor.
Evet, o benim annem. Kovalıyor ama onları yemiyor ki. İnsanlar bahçemizde dolaşıyor ve her şeyimize zarar veriyor. Annem de yakalıyor onları ve bahçemizden uzak bir yerlere bırakıyor.
Biz Siren Kafa'nın çocuğu olduğunu bilmiyorduk. Kardeşlerin var mı?
Hayır, sadece benim. Siren annem beni kimseye göstermedi ve bu yüzden kimse bilmiyor.
Peki buraya nasıl geldin?
Bilmiyorum ben de. Bir anda burada buldum kendimi.
Oyundan çıkmış olmalısın. Bakalım seni nasıl geri gönderebiliriz?
Buldum, sihirli kalemle.
Aferin Kerem, çok iyi fikir. Kerem, bu sihirli kalem sayesinde kapı açacağız. Siren Kafa, hadi geri dönüyorsun.
Çok teşekkür ederim sihirli kardeşler. Bu yardımınızı hiç unutmayacağım.
Arkadaşlar, hadi şimdi elbiseleri deneyelim. İlk elbiseyle başlayalım bakalım. Bunu pek beğenmedim. Sihirli dolap ikinci kıyafeti. Bu güzel ama ev için uygun. Sihirli dolap bana üçüncü kıyafeti getir. Ama ben parka gitmiyorum ki sihirli dolap. Bana biraz daha renkli bir şey ver. Böyle yeşil mavi. Evet, bunu beğendim. Bununla gidebilirim. Teşekkür ederim sihirli dolap. Allah, burada bir bebek var.
Ne korkunç bir bebek.
Nerede? Gel bakayım. Çok merak ettim. Nasıl bir şey acaba? Ay, bu gerçekten de çok korkunç bir bebekmiş. Böyle bebek mi olur ya? Ağzına baksana şunun. İrem bir kağıt mendili getirsene, ağzını silelim.
Tamam.
Dur bakalım bir deneyelim şunu güzelce bir silmeyi. İrem, çıkmıyor bu.
Bilmiyorum neden çıkmıyor.
Dur bu tarafını da deneyelim bir.
Olmuyor ki.
Olmuyor. Bu bebek gerçekten çok korkunç. Bu normal bir bebek değil.
Evet. Evet. Bu gerçekten çok korkunç ya.
İrem bir ıslak mendil getirsene, ıslak mendille de deneyelim.
Tamam.
Benim odamda var orada.
Tamam. İyi getirdim. Hala, bebek nerede?
İrem ben şuraya koymuştum onu. Nerede olabilir? Nereye gitti bu bebek ya?
Bilmem ya.
İrem sen de duyuyor musun?
Evet. Ses nereden geliyor?
Bilmiyorum. Ben açmadım sesi.
Ben de açmadım. Nereden geliyor?
Bu bebek kesin bir şey yaptı. Bu bebek kesin normal bir bebek değil.
Evet. Evet.
Kim bıraktı bu bebeği kapının önüne?
Bilmem ki. Hala, bebek orada.
Nerede? Oraya kim koydu onu? Ya masaya bak.
Ay, her şey oynuyor. Allah bak lambaya ne oluyor?
Bu nasıl oldu ya?
Ya, galiba hepsini sihirli bebek yaptı.
İrem gel kaçalım, diğer odaya gidelim.
Bu bebek buraya nasıl geldi?
İrem gel. Gel bir saklanalım. Buraya buraya. Geç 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 geç. Çabuk. İkimiz sığacağız mı buraya? İrem gitmiştir galiba. Gel çıkalım. Dur yavaş.
Seni gidi pis ve korkunç bebek. Sen sihirliysen o zaman ben de sihirliyim.
Aferin sana İrem.
Artık korkmana gerek yok hala. Ben bebeği yok ettim.
Oh be, rahatladım artık.
İlk önce sihirli küreyle başlayalım. Bakalım Kerem ne yapıyor? Sihirli küre, bana Kerem'i gösterir misin?
Ya! Kerem PlayStation oynuyor. Arkadaşlar şimdi çilek gibi yok olacağım. Zaman dursun. Arkadaşlar şimdi görünmezlik sihrini deneyeceğiz. Beni görüyor musunuz? Sihirli ayna bana Kerem'i gösterir misin? Şoko. Kerem hala PlayStation oynuyor.
İrem beni çağırıyor. Onun yanına gitmem lazım.
O Kerem top olmaya başladı. Ateş topu oldu Kerem. Ateş topu oldu. Oo, kocaman oldu. Kocaman oldu.
Yarışmaya hazır mısın?
Evet.
Peki o zaman gelsin birinci soru. En büyük hayvan hangisidir? A. Zürafa, B. Arslan, C. Balina, D. Köpek.
Doğru cevap C. Balina. Son kararım.
Evet, doğru bildin, doğru cevap. İkinci soruya geçiyoruz. Kediler neyi hiç sevmez? A. Yemek yemeyi, B. Yıkanmayı, C. Uyumayı, D. Gezmeyi.
Ben kedileri çok seviyorum. Ama kediler yıkanmayı hiç sevmez. Bu yüzden de doğru cevap B. Yıkanmayı.
Emin misin?
Evet, son kararım.
Evet, bunu da bildin, doğru cevap. Batman'in arabasının adı nedir? A. Süpermobil, B. Roket, C. Batmobile ve D. Batjet.
Kardeşim Kerem olsaydı kesin bu soruyu bilerdi. Biraz düşünmem lazım. Buldum. C. Batmobile.
Doğru mu acaba? Evet, doğru. İrem, dördüncü soruya da doğru cevap verdin.
Arkadaşlar daha çok daha çok sihirli videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.